Kuala Lumpur'da üçüncü günümüzdeyiz. Şimdi bir pazar yerine geldik. Burası Malay dilindeki adı Pasar Seni.
Central Market, yani buranın, bu bölgenin e, merkezi bir pazarı, çarşısı diyebiliriz.
Eski de bir pazar. yüz yıldan fazla bir tarihi var. Ee, hatta eski fotoğraflarını falan da koymuşlar böyle etrafa. Şimdi biz de ilk defa sizinle beraber gire- gireceğiz içerisine. Bir gezeceğiz bakalım.
Şöyle bir girişini göstereyim.
Konuşamadım.
Şöyle bir yerden giriş yapıyorsunuz. Bir cadde ya da sokak aslında burası. Sağlı sollu dükkanların olduğu bir bölge. Şimdi burayı boydan boya yürüyeceğiz. Bu arada gelirseniz şu restoranı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Yusuf Dan Zakir diye bir restoran var burada. Ee, yemekleri çok güzel, fiyatları uygun. Ee, mutlaka bir göz atın deriz.
iki üç kişi beş altı dolara karnınızı doyurabilirsiniz.
Şimdi Özge'yi kahve avında görüntülüyoruz. Özgeler her gün bir doz kahve almazlarsa oldukça sinirli olabiliyorlar. Gördüğünüz gibi kahvenin kokusunu aldı ve şimdi <laughs> biz de peşine düşüyoruz. Hızla içeri girdi. Evet. Hızla avına doğru yaklaşıyor.
Hello.
Sanırım gözüne flat white'ı kestirdi.
Kestirdi ama çok pahalı.
Hmm, dişine göre bir av bulamadı galiba.
dört dolar, üç dolar.
Sonuç yine hüsran.
Bizi bozar, aynen.
Özge bugün de avdan eli boş dönüyor. Üzülme Özge. Bir gün aradığın Americano'yu bulacaksın.
İnşallah. kırk beş gündür bulamadım ama. <laughs> Binbir Gece masallarındaki gibi değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti. Böyle kubbeler falan parlak.
Evet. Evet, Arap diyarlarına gelmiş gibiyiz şu an.
Aslında burası yüz yıllık bir tren istasyonu bölgesi. bin sekiz yüzlü yıllarda tren istasyonu olarak inşa edilmiş ama sonrasında böyle şu anda kullanılmadığı için müzeye çevrilmiş.
E, tren istasyonunun büyüklüğü ve gösterişli bir bina olması e, İngiliz dokunuşu ama mimarisi biraz biraz Arap, biraz hani Asya mimarisi gibi var.
Mimarisi güzel, farklı.
Şu anda da yeni yıla çok az kaldı, yılbaşına. O yüzden onun hazırlıkları e, şehrin dört tarafında devam ediyor. Konser alanları, etkinlik alanları kuruluyor. Şu anda da böyle ışıl ışıl kocaman bir platform inşa etmişler buraya. Az önce gördüğümüz sahne e, gördüğümüzden, zannettiğimizden daha büyükmüş. Arkadaki güzelim Abdülsamet, Sultan Abdülsamet binasını e, tamamen kapatmış olsa da e, koskocaman bir sahne kurmuşlar buraya. E, yeni yıl için olduğunu söylediler. Sorduk az önce görevlilere. E, yeni yıl akşamında, gecesinde burada e, konser verilecekmiş ve tamamen halk için ücretsiz olacak. Yani şimdi kararsız kaldım ben. Yeni yıla Kuala Lumpur'da gireceğiz iki bin yirmiye. Ama gelin görün ki şimdi burada mı girelim yoksa Petronas Kulelerinin orada mı girelim? Bir yer daha var. Orayı da göreceğiz. Orası da çok güzel oluyor. Kutlamalar çok e, gösterişli oluyor diyorlar. Yoksa orada mı girelim?
Neden seçim yapmak zorundayız ya? Yani zaten Singapur mu Kuala Lumpur mu sorusu daha yola çıkmadan başlamıştı. Ha, buraya gelene kadar devam etti. Geldik Kuala Lumpur'u gördük, beğendik. Tamam burada girelim yeni yıla dedik. Şimdi de bu çıktı.
Şimdi de Kuala Lumpur'da nerede girelim? <laughs> Buralar iki gün sonra tıklım tıklım dolacak. Burası Merdeka Meydanı. Malezya'nın tarihi açısından çok önemli bir bölge. Bu meydan bin dokuz yüz elli yedi yılında Malezya'nın İngiliz hakimiyetinden kurtulup bağımsızlığını ilan ettiğinde Malaya, o zamanki ismiyle Malaya bayrağının ilk kez göndere çekildiği yer. O yüzden böyle kocaman bir bayrak direği var. Ucunda da çok büyük bir Malezya bayrağı dalgalanıyor.
Şehrin içinden geçen kanalın etrafından yüzlerce noktadan böyle su zerrecikleri püskürtülüyor. Sanırım biraz olsun serinlik versin diye yapılan bir uygulama. Ama böyle ilginç bir görüntüye sebep oluyor.
Di hatimu tapi cintamu terbaik untukku, meski kau bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik.
Kuala Lumpur'dan selamlar. Yeni arkadaşlarımızla müzik keyfi yapıyoruz. Bunlar ayağınızdaki ölü derileri yiyen küçük balıklar. Aslında dişleri yokmuş. Sadece gıdıklıyorlarmış biraz. Central Market'in içinde Master Chin isminde bir falcı var. Oldukça meşhur biri. Birçok ünlü e, gelip buraya fal baktırmış. Buraya gelen insanların resimlerini paylaşmış.
doksan yaşının üstünde bir insan. Aşırı derecede inanıyorlar adamın söylediklerinin gerçekleştiğine.
Yani çoğunu ben tanıyamadım. Muhtemelen Malezya için çok ünlü kişilerdir ama.
Ruslar falan da var.
Evet. Şöyle bir çaktırmadan göstermeye çalışacağım amcayı size. Çok da girmeyelim içeri, büyüsünü bozmayalım. Helal.
Şu anda Malezya Ulusal Müzesi'ndeyiz. Kuala Lumpur'da. Böyle bir yer. Burada Malezya'nın e, ülke tarihini biraz anlatmışlar resimlerle.